Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ım, bir video çekeceğiz yine, Brawl Stars videosu. Ee, bugün birazcık güçlü oynayayım diyorum. Ee, bir önceki videomuzda görev yapmıştık. Ya şeyin görevi, hmm, Knockout'un görevi. Hemen bir tane daha video açtım. Yani o videoyu çektim. Hemen bir tane daha açtım. Taş madeninde oynayacağız ha. Değişik kırmızı takım başlasın bakayım. Ne alabilirim? mister P. mister P aga. Taro olabilir. Ama mister P en iyisi. Burada. En azından. Burada e, şunu göstereyim de bunu al, al, almasınlar. Hmm, sonraki ben. Seç. Hadi. Hıh, tamam. Ya aksesuar olsaydı mister P'nin bayağı iyi olurdu. Of, onlar güç on, güç on maşallah. Güç sekiz, bizim güç yedi, güç yedi. Tomar yedi yüz elli üç. Ne seçeceksin? Değişik. Elmas kapmaca çok oynamıyorum. Ben hiç oynamıyorum hatta. Sadece hmm, neydi? Yo, hesaplaşma, bir de bazen knockout. Hadi bakalım. Ben sola gideceğim. Aa, bunda pinli olmuş. Ay aynen işte hareketli. Yalnız herkes niye ortaya daldı? Söyleyebilir misiniz? Of, Piper'ın pususu var be. Pusulu Piper. Tamam. Arkadan geldim ve onları bitirmeye geldim. Tamam, taret taret taret. Hop, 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 hop. Onu da aldım. Tamam. Tam Piper ölme aga. Tamam, ben şuradan giderim. Tamam, buraya geleni alırım kardeşim. Söyleyeyim de.
Tamam. Oh, kucağıma düştü Piper. Ama öldürmedim. Çünkü bana o lazım değil. Öldük ki bu maç. Yani bittik. Takım çok kötü. Ortadan full rush yapıyorlar ya. Böyle bir takım mı var? Hı. Çok kötü. Neyse biz alamayacağız da büyük ihtimal. Kazanmak için on elmas topla. İkinci Brawl. Neyse ben de ortadan gideceğim. Hop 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 hop. Tamam, aldım seni bo. Tamam. Evet. Bo bir sefer daha geldi. Şimdi de alacağız onu. Şimdi. Bo. Bay bay ama ben de öldüm. Ama Piper'a öldüm. Yine G G guys. Adamlar çok iyi oynuyor ya. Hadi. Piper G G'sin. Hop, şunu önüme koydum. Bo'yu alırsam çok mük olurdu yani. Yalnız adamlar çok iyi oynuyor. E-sporcu gibi oynuyor. Bu e of. <laughs> Yalnız da çok kötü o. Çok kötü, bizimkiler saldı zaten. G G guys. Of, neyse. Neyse ilk şeyi kaybettik ama ikincisinde bir savaş topu gelsin be. Savaş topu bayağı iyidir. Devam edelim. Olsun. Birazcık düştük. dokuz maç oynamışım. Hmm, hadi bakalım. Ya. Ama. Oh, bir de onlardan başlıyor. Mük. Ne oynasam? Şey oynayacağım. Pem. Pem. Pem alacağım söyleyeyim. Hadi al bir şey. Al bayrak aldı o. Güç bir ama. Bir şey yapamaz. Hadi. Hadi sene. Bağlantı kop. Bağlantı kop. Hadi hadi. Ne olur elmas kapmaca hiç.
Hı, seçtim. mister Yusuf. Ne seçeceğim? Bakayım. Çok kötü ya. Dynamike. Of, Dynamike çok iyi ya. Ne? Hadi ne alacaksın sen de çu aç. Cu aç. Evet. Var. Zaten bir tane aksesuar var Pam'in. Kullandım. Hadi bakalım. Alırız gibi ya. Gibi gibi. Bundan sonra biraz Stu oynayayım. Tamam, ortadan gideceğim. Burada zaten ya vagon bir git. Hop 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 hop. Tamamdır. Orta bizde. Maç bizde. Yalnız benim bin canım kaldı. Tek atarlar. Benim de bir taretim de olsun var ya. Hepinizi öldüreceğim. Yalnız Emz takıldın oraya kanka. Hepimiz öldük ama yeniden alırız. Bizim takım bayağı iyi çünkü. Hop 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 hop. sekiz biti öldürdüler mi? Şöyle şuraya koyayım da. Hop. Tamam, Albay Raf gitti. Şu vagondan bir kurtulayım. Tamam. Alırız demiş, alırız demiştim ama ben. Bir elmasım var. Ya niye hep bunları bana tekrarlıyorsun? Tamam, şunu da, şunları da alayım. Tamam, on bir elmasımız var. Çok iyi. Bir tane daha koydum. Emz ölme. Hı. Ölmedi, öldürdü kral. Hop şöyle Dynamike kesemeden bitti. İyi ya baya. Güç ligi çok iyi. Kazanmak için on elmas topla. on elmas. Hadi ortadan rush. Hop. Aga sekiz bit gözümün önünde öldün ya. Rush rush. Çok kötü. sekiz bit. Ya Emz bir şeyler yapmalısın. Emz çok kötüsün. Hop. Ah, bittin sen. Çok iyi.
Tamam. Hop. E, minik Dynamike. Of, yalnız taretleri patlattı. Minik Dynamike büyük bir işi başardı. Tamam. Olsun olsun. Dynamike aldık. sekiz bit aldı. Onu da aldım. Emz aldı. Hep killerimi çalıyorlar. Heal. Tamamdır. Bitti. Bayağı iyi. Ama ölürsem çok kötü olur şu an. Tamam. Bayağı iyi ya. Bayağı da kasmış olduk yani. on maç oynamışım. Neyse biraz şey oynayayım. Hmm. Hesaplaşma men. Tam bir seviye Stu yirmi renk yirmi rütbe bir ya bir seviye yirmi rütbe Stu videosu da gelecek. Söyleyeyim de. O yanda da Stu var. Ben bir seviyeyim ama. O ba o altı seviye falan. Ya hep de altı seviye falan diyorum ya. Hadi bakalım. Şöyle kontrol. Kontrol. O onu alırsam yalnız beni durduramazsınız. Hem ben Stu'yum. Söyleyeyim de kendinize gelin. Yani benim Stu olduğumu hatırlamayanlar var. Mesela Byron. Allahu Ekber Allah. Tamam olsun ya. Bir şey olmaz. Tamam ben yine alırım ya. Şimdi alırız. Yani bir birincilik yakışır. Ben aslında video video dışında bayağı iyi oynuyordum ama bir videoda tutukluk geldi ya. Ortaya gidiyorum. Bir tane mi? Gerçekten ortaya bu yüzden gelmiş olamam. Neyse. Yalnız çok yüksek seviyesiniz be siz. Çok da vuruyorsunuz be. Oh beleş. Ama şunları almadan gitmem aga. Yani şunu almadan. Şu Stu'yu almadan diyecektim. Şurada biri var. Oo yokmuş he. Beleş.
Tamam. Şuradaki su gitmedi. Ona eminim. Allah. Eminim dedim, gittim ona öldüm he. Ama ne yapayım? Şey de sıkıştırdı. Albay Raf. Bu arada Stu'yu yirmi beş rütbe falan kasmayı düşünüyorum. Şu an tek bir yirmi beş rütbe. Enes Pro. Enes Pro. Bir salaga beni. Ben buna vuracağımı mı zannediyorsun? Hı. Vuracaksın sen çünkü. Ahmet. Hem de Max ya. Spike çok iyi. Bende Spike yok da. Spike'ın adı alacağım lan. Spike'ımı aldılar. Üstüne ulti a, ultim ult, üstüne atamıyorum ultini. Ahmet gel lan. Azıcık yakınıma gelsen seni öldüremeyeceğim. Ya niye bu kadar kötü? Şöyle bir neyse. Devam ya. Hop. Saat bu arada iki kırk bir. Söyleyeyim de. Yani bu saatte video çekiyorum sizin için yani. Bir like atıp abone olursun. Hani yani. Hop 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 tara tara tara. Tara tarak. Al sana tarak. Al şöyle hop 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 hop. Tamam, hepsi benim söyleyeyim. Alan G G'dir. Mesela şu bulaştı ve şu mister P çok çaldı ve öldü. Bu kadar basit yani. Bana benim yemeğimi çalarsanız ölürsünüz. Aga, can lazım bana şu an. Tamam, şunu da öldüreyim de. Lu neredesin? O, o öfkeyi alırsan seni öldürürüm Pronisa. Sen beni öldüreceğini mi zannediyorsun? Bu el win. Tamam. Gel lan, gel lan. Hmm. Ya internet bir sal. Hop. Ya vuramadım. Pro Nisa. Yalnız Pro Nisa bayağı iyi oynuyormuş. Burada internet yüzünden. İnternet. Allah belanı. Şurada Lu var, onu biliyoruz. Tamam. iki uf iki bin iki yüz vuruyorum he. iki bin iki yüz vuruyorum arkadaşlar. Yani şu anda bir mermi mi iki? Yok lan, bin altı yüz seksen iki vuruyormuşum. Hem de öfkeliyken. He, iki bin iki yüz iki tane mermimin hasarı. Tamam.
Allah. Ya mister P. Neyse bunu ben şu an on dört rütbe yaparım. Yaparım yani. E, yanımızda çok da iyi arkadaşlar yok yani, bizi şey yapacak arkadaşlar var. Buradan Byron bana vurma ne olur. Tamam. Yalnız G G'yiz burada, söyleyeyim de. Ölmeme ihtimalimiz yok. Yalnız şu. Tamam. Ölmedik ya be. İhtimal varmış. İmkansızı başardık arkadaşlar. O yüzden bir like. Hop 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 hop. Ah be. Bir tane daha vursaydım ölürdü. yedi kişi kaldı, güzel. Benim en sevdiğim karakter Leon bu arada, söyleyeyim de. altı kişi kaldı ya. Of sen de. Sendine dalmasınlar. Üstüne ulti atmasınlar ne olur. O öldün ki. Öldün ki. Öldün çık kanka. Onları da ben konarım. Söyleyeyim. O T G M. Bir tane vurdum. O da bana bir tane vurdu. Hop şuraları kontrol edin. Byron. Of. Belle ve Belle ve Byron tarafından sıkıştırmak çok kötü bir duyguymuş. Çok kötü bir duygu. Yalnız Belle'i çok iyi kan dodge yaptım he. Ya Byron ne ara attın onu bana ya. Neyse. yirmi bin yüz elli beş kupayım. Allah. Bu sezon bayağı kasmayı düşünüyorum. Hadi. Hadi bakalım ya, bir tamam bingo. Hemen bir tane kutu alıp yalnız o yandaki Süperstar Stu söyleyeyim. Aynen. Süperstar Stu. Bence normal Stu daha iyi, gerçekten söylüyorum. Süper Stu, Süperstar Stu da iyidir de. Yalnız ben sana karşı mı dalıyorum ya? Ben yürek yemişim aga. Gerçekten bir, bir yüklü halim bile onun canından az ya. Lucas bir sal beni.
Tamam. Buralar sakin. Allah. Ben o Mike'ı alırım. Ama biraz yakınıma gelmesi lazım. Çok az yakınım. Hatta ultim de olsun çok iyi olur. Ya birine bir mermim isabet edebilir mi? Bir mermide doluyor herhalde şeyim. Bir mermide mi? İki mermide doluyor herhalde. Tam olarak bilmiyorum. Hı. Mesela şu an ultimi kullansaydım bir mermimdeydi ya. Anlamış olurduk onu. Neptün git lan. Ulti. Tamam. Sınırsız ulti makinesi. Allah. Ya ama hep bir yerden bir şey çıkıyor. Ya niye bu kadar kötü oynadım ya videoda? Neyse. Video on dokuz dakika oldu be. Hop. Tamam, hemen şunu al. Hop. Bir tane de rozet. Ortaya mı gitsem be? Ercan Man. Oh, oh. Ya ama yeter yeter. Ya oğlum çalıda pusmaktan ne şey alıyorsunuz ya? Zevk mi alıyorsunuz yani? Yani çalıda pusunca oyunun bir anlamı kalmıyor. Ciddi söylüyorum ya. Her savaşçı kendi başına, anladık sen de. Hemen şunu alayım. Ya bir seviye olmak da çok kötü bir şeymiş ya. İsmim Donatların Donatıyım ben de. Hop, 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 hop. Leon'u öldürüyorum be. Yani Leon ismi Leon. Lu yalnız öleceğim. Dedim iki sütunun arasında kurtulmak çok imkansız bir şey. Hemen şu kutuyu almayacağım. Yoksa uf var ya, şuradaki Stu bayağı iyi oynuyor. Hop ben de. Ben iyi oynamıyorum gerçekten. Stu'yu. Bana göre bir karakter değil Stu. Ama yani yine yirmi rütbe yapacağım tabii ki. Hatta yedi yüz elli bile yapmaya çalışacağım. Uf, ne vurdum be aga. Aga ne vurdum be. Uf, çok iyi ama ben de çok iyi vurdum. Ciddi söylüyorum, artık son maça girelim. Ne olur. Şunu bir on dört rütbe yapamadım ya. Bu nedir ya? Hadi. altı, yedi.
on. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like. Bir de abone. Ama daha çok abone ne olur. Hop. Hop. Ama şu kutuyu almayacağım. Çünkü ölürüm. Yok, öleceğim. Ölürüm yani. Şu Colette. Colette'den bir sıyrılabilirsem yani. Colette sen oraya gidersen ölürsün. Şimdi bile öldün. Yalnız şurada bir karakter var. Aa, yok. Yok yok yok. Aga ne yaptın ya, ne yaptın? Ya Allah rızası için ne olur beşinci olacağım ya. Bir beceremedim ya. Hadi toplam kupa sayın tüm savaşçıların kupa sayısı toplamıdır. Anladık lan ipucu. Video yirmi iki dakika oldu. Niye bu kadar kötü oynadım ben? Ya video dışında büyük oynadım. Ama bir önceki videoda Piper var ya, uf. Savaş topundaki Piper çok iyi oynamıştım. Oyun biraz geç mi geldi? Bana mı öyle geldi? Ya oğlum. Yalnız çok arada kalıyorum. Söyleyeyim de. Sonra bahane, bahane arıyor diyeceksiniz. Büyük ihtimalle. Hop. Ya vuramadım ya bir tane daha. Şöyle çalır biraz kontrol edelim. Kontrol. Lü. Şurada bir biri var şurada. Hop şuna bir tane değdi. Oo. Ya öfkeli haritaları hiç sevmiyorum. Ya bir yük alsaydım be. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun ya. Ya da bekle. Tam öldüyüm. Gerçekten ciddi söylüyorum, öleyim. Uf, neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.